Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Muhafızlardan oluşan yeni bir ekip kuruluyor. Altay ve muhafızlar Albay Nazım'ı bulmak için uğraşacaklar. Bu artık vatan savunması.
Evin birçok odasında dinleme faaliyeti göstermeyi planlıyoruz. Nazlı bir organizasyon planladı bile başkanım.
Bırak fermanı. Burada bir tane canlı bırakmam Korkut. Benim olanı sana bırakmam.
Bu adamı nasıl bu kadar kolay verirsin sen?
Abi hiçbir şey boşuna değildi.
Yarın için önemli bir toplantı ayarladı.
Kurt Bey'den sahaya. Hedef kişinin yerini tespit ettik. Göreviniz o konuşmayı buraya aktarmak.
Ejder izbe bir mekana geldi. Başkanın birinden bahsediyorlar. Onu bulmuşlar.
Ne durumdasın Altay?
Hayatımda hiçbir şeyi bu kadar çok istemedim.
Kraliçe Albay Nazım'ı bulmuş olabilir.
Altay beni duyuyor musun? Cevap ver. Altay! O kapıyı açma lütfen.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.